Elinizdeki mevcut kadroyla Avrupa'da ne kadar ilerleyebileceğinizi düşünüyorsunuz?
İlk hedefimiz gruptan çıkmak. İlk iki maç üzücü sonuçlar aldık. İki mağlubiyet aldık. Ama sonrasında Lyon ve bugün ma- bugünkü maç, Lyon maçından ve bugünkü maçlardan galip gelerek altı puana ulaştık. Her galibiyet bizi gruptan çıkma hedefimize daha çok yaklaş, yaklaştırıyor. İstediğimiz şey de bu. Buna ulaştıktan sonra bakacağız. Avrupa'da oynamak zordur. Şampiyonlar Ligi'ndeki, Avrupa Ligi'ndeki sonuçları sizler de görüyorsunuz. Beklenmedik skorlar ve sonuçlar alabiliyor takımlar. Büyük takımlar maç kaybediyorlar. Hiçbir şey hiçbir zaman garanti değildir. Mücadele etmeniz lazım. Biz de bugün mücadele ettik. İsveç şampiyonuna karşı mücadele gösterdik. Bir oyun oynadık. Bir sonraki oynayacağımız maç Maccabi maçı. Bu maçı evimizde oynayamayacağız. Bu bizim için bir dezavantaj. Ama bu maçı da kazanırsak dokuz puana ulaşmış olacağız. Gruptan çıkma hedefimize bir adım daha yaklaşmış olacağız. Takım olarak istediğimiz şey bu. Aynı zamanda kulübümüz için de önemli bir şey olacak.